Sırada ne var savcı bey?
Mafya davası.
Hı? Mafya davası mı?
Evet.
Hay Allah, kötüsüne çattık. Çağır şunları.
Tamam. Duruşma başlıyor. Herkes içeri.
Ee, yaz kızım, bıçakla yaralama davasında taraflar yerlerini aldı.
Hakim Bey, onu arkadan kalleşçe bıçaklamak olarak düzeltin. Erkek adam arkadan bıçaklamaz.
Ulan sen erkek ol da arkadan vurdurma lavuk.
Aranızda konuşmayın ya. Mafya, konuşmayın ya.
Sen karışma hakim bey. Bu bizim aramızda bir mevzu.
Vur şunu.
Ne diyor?
Şeytan çek silahı vur diyor. Ben de öyle yapacağım.
İn, in, in aşağı, aşağı iniyor. İn, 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 in.
Ya yapmayın, yapmayın ya, etmeyin. Elinizden bir kaza çıkacak şimdi ya.
Ee, tamam, e, gittiler kız, çıkın.
Ee, hani buradalar?
Ya öteki tarafa gittiler yani.
Hakim Bey, on beş gündür ben bir iddianame okuyamayacak mıyım ya?
Ya ben? Altı aydır bakabildiğim dava yok. Ne oldu bu millete kardeşim? Herkes kendi işini kendi görüyor. Bana bak, tez elden bakanlığa dilekçe yazalım. Mülkün temeli olan adalet temelinden sarsılıyor diyelim. Yoksa başımıza bir şey gelecek.